Tebrikler. Gölge operasyonunu tamamladın. Karmik bağı tanıdın, gölge benliği gördün, düğümü çözdün, kutsal kontratı anladın ve kaynağı, karmik aile, buldun. Şimdi, bu kursun son dersindeyiz. O karmik partneri affetmek zorunda mıyım? Cevap, seni şok edebilir. Hayır. Affetmek, bu yolculuğun amacı değildir. Amaç, özgürleşmektir. Birinci, affetmek neden bir tuzaktır? Affetmek kelimesi, genellikle başa çıkamadığın bir acıyı halının altına süpürmek anlamına gelir. Hadi affet de bitsin deriz. Ama gölge operasyonunda halının altı yoktur. Eğer hala canın yanıyorsa, affetmiş gibi davranmak, gölgeni bastırmaktır. Bu, ruhsal bypass'tır. İkinci, affetmek değil, anlamak. Biz bu kursta ne yaptık? Affetmeye çalışmadık. Anlamaya çalıştık. Onun gölgenin aynası olduğunu anladın. Senin bütünlenmen için kutsal kontrat imzalayan gönüllü bir öğretmen olduğunu anladın. Onu anladığın an, ona karşı öfke duymazsın. Minnettarlık duyarsın. Üçüncü minnettarlık, özgürleşme, karmik defteri kapatmak. İşte karmik defteri kapatan sihirli anahtar budur. Ona sana öfkeliyim demek yerine, bana değersizlik gölgemi gösterdiğin için, beni bütünlenmeye zorladığın için, bu acımasız rolü oynadığın için teşekkür ederim dediğin an. Kontrat biter. Borç ödenir. Ve sen affetmiş olmazsın. Sen özgürleşmiş olursun. O artık senin karmik partnerin değil, sadece eski bir öğretmenin olur. Bu gölge operasyonunu tamamlamak, affetmek tuzağına düşmeden özgürleşmektir. Karmik defteri tamamen kapatmak, o kutsal kontratı onurlandırmak ve minnettarlık evresine geçmek için ikiz alev ayrılık şifa rehberliği seansımızda sana bu son mezuniyet adımında rehberlik edebiliriz. Link profilimde ve aşağıdaki açıklama kutusunda. U J S I C Online.